Arkadaşlar çok, şu an şeye sessiz girdim çünkü arkadaşım Derya'yı bugün trollüyoruz. Onu çok kötü sinirlendireceğiz. O zaman başlasın.
Onu şu an, onu şu an kışkırtma yapacağız.
Yardımcım da Kumsal.
Evet ve ben.
Şu an şurada, evet, bir de şu yardımcım var. Arkadaşlar şu an Derya şurada gezice göstereceğim. Şöyle bu şöyle göstereceğim. Bakın şurada oturuyor. Gördünüz. Fazla kameraya dikkat çekmesin arkadaşlar. Çünkü video olduğunu anlamasın. Lütfen tam o zaman başlasın. Şimdi Derya gizli, biz oyun oynam oynamış gibi yapacağız.
Hadi gelin ebelenbeç oynayalım.
Daha değil. Neydi o? Ebe oyun oynarmış gibi yapacağız. Derya'yı almayacağız. Sonra ben ona tokat atacağım. Sonra ona bebek Derya diyeceğim. Çok sinirlenecek. Beni koşturacak. Bilmiyorum, koşturur belki işte bir milyon beni dövecek ama neyse olsun. Sizin için değer arkadaşlar. Neyse o zaman baş... Hadi çocuklar, ebelenmeç oynuyoruz.
Hadi. Öykü nerede?
Öykü eve git. Arkadaşlar oyun oynuyoruz. Derya sen oynamayacaksın.
Evet sen oynamayacaksın yani.
Sen oynatmayacağız. Sen çünkü bir kirsin.
Sen oynama.
Sen bir pissin.
Sen koşamıyorsun yani.
Evet. Anca şöyle koşuyor arkadaşlar bakın.
Koşma gücün yok.
Hele hele. Terliğim de çıktı lan. Neyse. Öyle koşuyor arkadaşlar. Onun için Derya'yı almıyoruz. Çocuklar gelin oyun oynayalım.
Hadi ebelenme.
Sevgilere be, sevgilere be. Hadi. Koşun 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 koşun. Kime be kime be. Cookie. Kaç.
Ben ebeleme, başkalarını ebele.
Evet. Hayır. Hayır.
Derya yani hiç koşamıyor yani.
Yani.
Derya'nın hiç gücü yok yani.
Gel gel. Seni de oynatıyoruz gel. Dur. Gel gel.
Biliyor değil mi?
Aa, biliyorum. Gel gel seni oynatmayacağız. Al sana. Tamam dur. Dur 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 şakaydı.
Şaka yaptık. Dur dur.
Derya bebek, Derya çok Derya oynama.
Derya şaka yaptık.
Derya bebek. Derya bebek.
Harbiden yeter ama ya. Sen niye oynuyorsun ki onlarla?
Oyun oynuyoruz.
Gel bizim araya. Tamam oynamayın Gökmen yeter.
Herkes şey bilir.
Çektin ya sen önceden. Tamam yeter o. Diyor ki video diyor sonlandı diyor. Sonlandıramadık diyor. En baştan yapalım diyor. Aa, yapmayın bir daha.
Video mu?
Yapmayın Gökmen. Kendin çekeceksen çek.
Trollümüz bozuldu.
Bekle.
Trollümüz bozuldu arkadaşlar.
Biz boş boşuna şey yapıyoruz.
Şuradaki kişi geldi ve her şeyi bozdu.
Bana yap diyor hayır sen yapamayız Derya'ya yap.
Maalesef. Derya çok iyi rol yapıyordu çünkü.
Ee, de, la, Derya rol, rol yapması gerekmiyor bana.
<laughs>
Gerek. Rol bebek deseydim.
Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yuhuu!